Arkadaşlar selamlar, ben Emin. Bugün dolaşımda Khufra oynuyorum. Şu anki metanın en güçlü tanklarından biri. Yüksek elo'da banlanıyor hatta.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani bu aralar oynamadığım için elim biraz soğuk. Ama her zaman klaslık var kardeşim Khufra'da.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Avrupa attı. MS'imiz biraz yüksek, o yüzden Franco MMR kasmak yerine Khufra alayım dedim.
Minyonlar doldu.
Çünkü Franco'nun yüksek MS'de hook'u böyle yarım gidiyor gibi bir şey <laughs> oluyor. O yüzden almak istemedim. Şimdi biz niye 4 kişi buradayız bilmiyorum ama tamam. Ya normalde midi trip devam etmeyi daha çok tercih ediyorum açıkçası. Şu önden farm almış, direkt 2 level olmuş. Ormana baskılı oynayacak büyük ihtimal, ben de onu oynamam lazım. Şunu flash'ını alırsak en azından okey ya bizim için. Bu tarafta dururum çünkü buraya flash atabilir diye. Öbür tarafa attı. Şu ormanı aldıralım bizim elemana. Şunu öldürtmesek okeydir. Geri çekil. Flash'ım var mı? Var ama öldün ya. Kanka yapacak bir şey yok ona. Ben de öldüm. <clears throat> Hem flash'ımızı verdik iki kişi hem de öldük. Çok kötü oldu bu ya. Ama gerçekten orayı uzatmamak gerekiyordu. Ben bizim çocuk çıksın diye zıpladım ama olsun. Yapacak bir şey yok. AD direnci bota çıkacağım. İki tane ADC var karşıda. Ormancı ve ADC. Tamam, mavi aldı. Kaçtı Harun. Harun diyorum Beşo. Beşo ile girdik bu arada. Beşo ve XP'deki arkadaş. Beşo'nun presiyle 3 girdik. Şimdi nereye rotasyon atsam? Rotasyon atmak için bir de bekleyeceğim ilk. Ona göre rotasyon atacağım ve 5-10'un olduğu yere doğru rotasyon atmayı düşünüyorum. Ormanını almadan direkt yönlenmeyi seçti. Sanırım. Tamam, ormanla döndüm. Şu midi ittirelim bir. Kaplumbağaya saldıralım mı? Bence çok sıkıntı. Bizim aşağıda çocuk ölüyor.
Arkadaşın katledildi.
Çok güzel girdi bizim Odette. Onu da kesersin. Nice. Kaplumbağayı alabiliriz. Bence. Ultim geliyor. Tamam. Harun, Harun diyorum. Ya ben şöyle Harun'u bu aralar çok karıştırıyorum. <laughs> Alınacaklar bir gün bana. Bu adam buraya bir yere pusmuş olabilir mi acaba? Üçgende olabilir mi?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyse, kaplumbağayı aldık artık. Orayı istiyor musun cidden? Odetimiz yok bak.
Geri çekil.
Vurdum duvara, kaç kanka. Tamam. Beşo'yu kurtardık mı? Kurtaramadık sanırım. <laughs> Tamam, yapabileceğimi yaptım oraya. Bizim Odette de gelirken ölmüş. Oraya girmeseydin daha iyi olabilirdi Beşo. Ayda bana fokuslamak istiyorlar. Vallahi keserler de yani. Ah güzel. O şifayı basmasaydım ölürdüm büyük ihtimal. O maviyi kanka sanırım vereceğiz. <clears throat> XP karşı XP şu çok fazla mobil oynuyor. Oyuna katkı yapıyor. Bizim Terizla karakter olarak daha az mobil kaldığı için geç yetişiyor fightlara. O yüzden bir dezavantajımız var. Base'deyken ormanı darlamışlar mesela. Yapabileceğim bir şey yok diyecektim. Oğlum burayı lozlarız ya. Vurdum ultiyi. Doldamadık ama kill de alamadık. Hepsi bir canla kaçtı. Bizimkisi de gidecek. Görüşümüzü aldı. Kurbağa mı artık ne bu? Peter Neredon muydu? Peter Neredon aynen. Tam ismi bu. Şimdi ben sana böyle vura vura seni keser miyim? Keserim bence. Okey. Nice. Kimiyi zorlayacağını biliyordum. O yüzden kimiye doğru yönlendim. Görüşü verdikten sonra yönlendim ki gittiğim yer belli olmasın. Ve Kimiyi öldürtmedik. Üzerine kill aldık. Şimdi bir kaplumbağa var. Kaplumbağa fight'ı arayacaklar büyük ihtimal bizim çocuklar. Şu aşağıda. Terizla da aşağıda. Roger da aşağıda. Direkt alabiliriz aslında. Şöyle buranın içine girsem gerildiğim gözükmez değil mi? Gözüküyormuş. Aşağıda Terizla'yı kestiler. Biz de kaplumbağayı aldık. Kule gitmesin. Direkt kuleye doğru yönlenelim. Gelen var mı? Yok. O kuleye verdik sanırım. Ben bir koşacağım yine ama. Tamam. Saldı kuleyi. Okey. Kuleyi veremedik aşağı kuleyi. Şu an biraz takım fightları bir tık karşıya göre eksik hissediyorum takım fightlarını. Tek başına yakalanıyor herkes.
Buraya kadar.
Yapacak bir şey yok. Yani şöyle yaparsam sen oraya gidemezsin.
Düşman seri katile bağladı.
Ölecek miyim? Flash atmadım. Okey. Bizim Avrupa'dakiler kötü oynamıyorlar aslında ama fokus yiyorlar haliyle. Fisken var.
Büyüsü hazır.
Şöyle bir gerileceğim kanka. Vuracağım duvara. Easy kill. Fiskeye gerek var mıydı? Bilmiyorum ama <laughs> yine de o kill'i direkt çıkartmak istedim aradan açıkçası. O yüzden fiskeyi acımadan attım. Şimdi burada şey var kanka ama sen öyle gülüyorsun da neyine güvenerek gülüyorsun ben onu anlamadım.
Bunun şifası var ama ölür mü? Lunox da geliyor. Öldürelim. Aa, Lunox middeymiş. Okey. Lunox ne yapıyor? Kuleye ölmeye mi çalışıyor? Minyon ittiriyor. Önden minyon alıyor. Şey yapabileyim diye. Sarısını bastı mı? Sarısını basacak. Tamam, o öldü. Ben de öleceğim büyük ihtimal. Geri çekil, geri çekil. Tamam, Lunox öldü. Karşılığında ben de öldüm ama en azından adamlar asistini aldı. Ben de Roger asistini almış. Okey. <clears throat> Ya bu videolarda çok fazla boğaz temizliyorum ama kusuruma bakmayın, gerçekten geçmiyor. Hastaneye falan da gittim. Antibiyotik vesaire kullanıyorum. Haddinden fazla da kullanıyorum. Geçmiyor ya garip bir şekilde. Şimdi midin push'unu aldılar ama bizimkiler göremedim. Almışlar. Kaplumbağa fight. Fight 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 fight. Şunu duvara vuracağım direkt ya. Kimse ölmedi. Bence çıkalım artık. Bizim Hayabusa da yok zaten. Çık kanka.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beşlediler orayı. ADC de geldi. Dediğim gibi fightlarda çok eksik kalıyoruz. Karşısı bir tık daha etkili oluyor fightlarla. Şimdi maviye girdi adam. Maviye bir... Maviyi çaldık ama yani günün sonunda bizim ormancı alamayınca pek bir etkisi kalmıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Vuracağım duvara. Bizimki ulti açarsa keser ikisini de. Güzel, nice. Bizimkileri haritadan takip ederek oynadım orada. Hamlemi yapmak için biraz bekledim. Bizimkileri yetişebileceği bir timing ayarlamaya çalıştım. Ölürüz la. Zıplayacaktık da sarısı <laughs> bitmedi. Oğlum kiminin mermileri T oradan bana nasıl sekti? Kimi Lolita'nın kalkanını vurdu, T oradan bana mermi sekti sonda. Ya da direkt feneri mi parçalayacağım? Yok, kimi mermisiydi? Hatta Q'ya attığında uçtuğu füzelerdi yani. <laughs> Garip, öyle bir şey olması iyiymiş aslında. Şimdi ya buna başlamışız ama benim Athena'da almam lazım gibi hissediyorum. Nox'un hasarı da çok iyi.
Burayı ittirtelim ADC'ye. Ölümsüzlüğü alalım bir. Ölümsüzlüğü erkenden almayı seviyorum. Çünkü şöyle seviyorum. Senin erkenden bir ölümsüzlüğün olduğunda karşı takım sana karşı cesaret etmiyor erken oyunda fokuslamayı. Bu sebeple ölümsüzlüğü güzel buluyorum. Tamam, bunun ultisi gitti. Kuleyi açalım kanka ama sen her şeyi çok şımarıyorsun. Sen her şeyi çok şımarıyorsun ya. Ben anlamadım ki, bir şeyin bokunu çıkartma be oğlum.
Kule yıktı.
Ben öleceğim kanka herhalde. Yok tamam, fokus atmadı. Bak ölümsüzlüğün etkisi fokus atmadı eleman. Şimdi bir tane Athena önerelim. 4v4. Şöyle duvara birine vururum. Ölümsüzlüğüm düştü.
Katledildin.
Yok abi.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yok yani kazanamıyoruz fightları. Hasarımız eksik kalıyor. Çünkü can basan ekstradan hero'ları var. Ve her halükarda bizim Kimi'ye ihtiyacımız var. Kimi tek başına gidip öldüğü zaman olmuyor. Tamam 8-3'sün. Farmın değil ama o satışları yapmaması gerek. Farmı 8200 yani. Az bir sabırlı oynasa, pozisyon beklese olacak bu iş. Bu arada karşı da güzel oynuyor. Kötü oynamıyor. Şimdi çık kanka, tamam, sarısını aldı gördük. Odette'in olduğu, kimin olduğu yerde fight atmak istiyorum. Daha doğrusu 5 olduğumuz her yerde fight atarım. Yani şimdi tamam, geliyorum kanka. Fight atmaya gerek yok. Lord geliyor. Kimi korumam lazım. Fokuslayacaklar çünkü her yerde. Şu an yanında biri olmadığını az çok tahmin ediyorum ama burada biri mi var? Var. Okey.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Lord var.
Üst kuleniz saldırı
Öyle girerim. Bir hamle yapmak için de. Çünkü Lord kesiyorlardı bizimkiler. Bir Athena'nın bitmesi gerekiyor gibi hissediyorum. Şu an bunlara fokuslamak istemiyorum. İki tane tank.
Ultimi en azından harcamasam okey bunlara. Tamam, şifasını aldık. Vurdum bunların hepsini duvara, var mı? Hamle. Çok güzel. Çok güzel. Nice nice nice. Devam devam devam. Ben öldüm ama kazanın lan orayı. Tamam, o da ölecek. Lan bizimkiler de ölmüş. Bizim Hayals ölmüş gerçi. Ama diğerlerinin canı az. Gerekli bir hamleydi. <laughs> Yapmak zorundaydım. Çünkü oyunu veriyorduk yani. Takım arkadaşlarını koru mu? Kanka hayvan gibi fight başlattım. Orada 5'e ağlama ya. <laughs> Neyse bir şey demiyorum. Orada arka üçlüye direkt fiske ulti attım. Ya bizimkiler de bir saniye daha erken yetişebilseydiler daha güzel olurdu. Böyle hamlelere ihtiyacımız var açıkçası. Yoksa oyunu kaybedeceğiz. Şimdi biraz daha dikkatli oynayalım. Ya 5 o split'e çıksa en azından okey ya. Benim chat kapalı ama açacağım. Kanka. Ölmez ki, Midas'ı var yani. Tamam, Midas'ı patladı. Bunlara oynayabilir miyiz? Şöyle bir ufaktan dürtüyorum ama bu tarafta biri var mı? Bu tarafta biri yok. Arkası nerede acaba? Lord var. Lord'a girmemiz lazım. Irithel de kayıp. Bunları görmemiz lazım. Irithel burada, Lunox mid'de. Okey.
Savaş büyüsü beklemek.
Şimdi dar alan fight'ında mantıken daha avantajlı oluruz ama vurdum duvara, ölsün Lunox direkt. Okey. Tamam, Lunox'u çıkarttık direkt. Bir split yiyoruz sanırım. Bizim Odette dönmüş. Tamam ki büyük kurtarmaya çalıştım. Bizimkiler dönmüş. Hop zıplattım burayı. Ver ultini Odette. Nice. Oynayacağım, devam edeceğim.
Katledildi. Bir düşmanı katletti.
ADC'leri düştü. Şöyle şurayı bozayım. Bunlar da ölür.
Düşman 2'de 2 attı.
Ölsünler ama. Kankam. Ultim geliyor. Öldü mü o? Ölmedi. Sıçtık. Ben oraya gitmeyeyim. Ben de öleceğim. Ayaz değil. Lan yansıma da alsam.
<clears throat> Yansımadı, alsam okeydi. Ya fightlar da hasar yetmiyor gerçekten. İki tane AP hasarımız özellikle yüksek. AP direnci kastıklarında da şunu bir direkt aradan çıkartabilir miyiz kankalar? Tamam. Ultim 35 saniye. Bizim mavi de o adam. Almış mavi. Şöyle şuraya bir bakayım. Burada biri var mı? Yok. Buradalar büyük ihtimalle. Tamam, dönmüşler. Tamam. Roger'ın düşmesi lazım. Roger'ın düşmesi lazım. Okey de. Yani bence asıl önemli olan Lunox ya. Bilmiyorum. Ama Roger'a fokus diyeyim. 5-10 hala ormanları darlıyorlar. Kardeşim hep görüşümü mü vereceksin ya? <laughs> Roger'ı bekleyeyim o zaman. Yani bizimkiler hamle yemediği sürece Roger'ı bekleyeceğim. Oradalar. Şu an minyonları itmek en mantıklısı. Şöyle burada bekleyeceğim. Roger bu tarafa doğru yürüyeceğini tahmin ediyorum.
Toplan!
Yürürse tutabilirim. Yürümedi.
Üst kuleniz saldırı altında.
O kısa mesafede range yetmez zaten. Gelirsem de yetişemeyecektim ama bir denerim belki geri dönmez diye. Denemekten zarar gelmez zaten, köyümüz hemen geliyor. Fiskiye her türlü yetişebiliyoruz zaten.
Ulti kullanıma hazır.
Şöyle bir gerildim. İptal edince full kısalmıyor bekleme süresi. <clears throat> Şu an bir hata beklemek durumundayız yani yapacak bir şey yok. Lunox'u göremedim. Lunox ne tarafta acaba?
Kuleniz saldırı altında.
Aşağıya doğru yönlendilerse Lunox vesaire bu tarafa geçmiş olabilir. O tek başına oraya yönlenmez çünkü. Bu burada. Okey. Tamam, ulti attı bana. Aman aman. Ben görüş alayım diye oyunu satıyordum az kalsın. Geri çekilin. Şu an geri çekilinmesi gerek.
Saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Lan vuramadım ultiyle duvara. Gerçi vursam da ne fayda ya. Aha benim hatam. Gerçekten benim hatam. Görüş vereyim diye ilerledim. O hareketi yapmamıştım.
Ulti hazır değil. Özür dilerim.
Bana yazar başım.
Üst kuleniz saldırı altında.
<clears throat>
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Ölmezler ki.
Saldırı altında.
Minyonu tutabiliyorlarsa okey, tamam. Donmuş bastı ama o zamana kadar.
Düşman kana doymuyor.
Çok iyi lan, tuttu mu? Tekrar minyon gelecek. Biz de doğuyoruz 5 saniye. 5 saniye daha tutarsa okey. Bir lord patlar mı? Bir lord'a koşmamız var bence. Girdiler mi? Girmediler. Şöyle bir görüş patlatacağım. Bu tarafta değiller. Reset aldılar ya da sol taraftalar. Base'e dikkat etmek gerekiyor. Orada pozisyon almış da olabilirler. Geldi. Tamam, pozisyon almamışlar. Şu orada Roger'ı görmüyorum. Roger önemli şu an benim için. Roger yukarıda, okey. Roger split'te. Bu Lord'u alıp direkt dönersek okey. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Takımın lordu katletti.
Ben reset attım ama farm girmedi içeriye. Devam edelim. Fiskem yok. Fiskem olsa onu yakalayacaktım. Belliydi zaten. Split'te bitirmeye çalışacakları. Direkt reset attım. Base attım yani, resetten kastım. Tekrar split deneyebilirler. Biz farmları ileriye de tutalım. Bizim Terizla orada ne yapıyor onu da anlamış değilim. Olmuyor olmuyor da kanka, yani olmaz zaten o. Bence geri çekilelim. Ben bunu arkadan kapatayım eğer devam ederse. Şu an kendini unutturmaya çalışıyor. Büyük ihtimal burada bir yerde olabilir. Şurada bir yerde ya da burada bir yerde olabilir. Yanından mı geçtim? Bak biliyorum yani, burada yanından <laughs> geçip yürüyüp gidiyor ya. Geri çekil lan.
Geri çekil.
Yani biliyorum, orada olduğunu biliyorum. Bizim eleman onu nasıl akıl edemiyor yani. Lord'u verdik. Yani Lord'la fight atamadık çünkü minyonlarımız ve kulemiz çok gerideydi. Her türlü fokus yerdik yani. Şu tankı fokuslasam keser miyiz ya? Tankları ölse ya. Tamam, tankları öldü. Nice. Öncüleri öldü. Şu an fight arayabiliriz. Split demediğimiz sürece sıkıntı yok. Şöyle şuraya bir zıpladım. Burada kimse yok. Bu tarafta. Minyonumuz yok. Sol tarafta Roger var. Red tarafından aynen. Aynen. Sen de öl. Sen de öl. Nice. Ölümsüzlüğüm var. Ölmeseniz benim ölümsüzlüğüm gitti. Ve öleceğim büyük ihtimal. Kanka beni satmasanıza be. Ya Irithel beni satmayın ya.
<clears throat> Yani Beşo. Kafana sıçayım Beşo. Yani iki tane kırılgan hero var ve beni satıyorsunuz yani. Azıcık yanımda dursalar bile yani bana girmeye korkacaklar. Karşı taraf. Ya ben bu antiyi aldım da satıp şey mi alsam? Neyse antik okey şu an ya. Ölme. Sen de ölme. Çok güzel girdin Odette. Odette de öldü ama yani. <laughs> Ne diyebilirim ki? Bu split olayını yanlış anlamışlar. Oyun bu haldeyken kaçma hero'su olmayan karakterlerle split atılmaz. Geri çekil kanka. Bizim ADC ölmesin. Vururum duvara hepsini. Zıplatacağım diyene bir reset diyeyim. Farmları yok. Tamam, o da öldü. Çok iyisin Beşo. Şöyle şunu bir en azından ölümsüzlüğünü alabilir miyiz? Alamayız. Mahası patladı ve orta skill açtığı için bizim ADC vuramadı. Şu an şurada farm gelecek. <clears throat> Arayalım mı orada fight? Şu an fight arayabilecek vaziyette olduğumuzu sanmıyorum. Hala Lord karşıya uçuyor. <laughs> Lord karşıya uçuyor. What the fuck? Ben bunu biliyordum ama ilk defa gördüm diyebiliriz. Görüş almam lazım, görüş almam lazım, görüş almam lazım. Şu arka üçgende biri olabilir, oraya da bakmam lazım. Tamam, Roger aşağıda split deniyor. Yine Lord'u alın. Lord'u al al. Ben bir base atsam, ben bir base atsam, ben bir base atsam. Split'i gerçi yapamayacak değil mi? Odette doğdu. Tamam.
Savaş büyüsü bekleniyor.
Tamam. Şu an geriye dönmeniz lazım.
Üst kuleniz
Bizimkilerin base'ini bozmasına izin vermeyeyim. Tamam, döndüler. Okey. Geri çekil kanka.
Geri çekil.
Şu farmları bitirelim. Şu anki Lord çok güçlü olacak. Kolay kolay ölmez. Minyonlarımız. Şunu çıkartalım aradan. Sizi zora sokuyor değil mi bu arkadaş? Ölsün. Oğlum wow maha her şey patladı artık, ölsün adam ne olur ya.
Düşman katledildi.
Şöyle düz vuruş atıp sana şöyle yaparsam ölmem ben dostum. Tamam. Tankları kaldı. Base bile atmayacağım. Devam edelim. Gerçekten <laughs> efsane bir maç ya. Hatasız kul olmaz da. Bunlar da çok fazla hata yapıyor. Siz midden yarın. Siz midden yarın. O oyunu bitiremez ya. Midden yer, midden yer, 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 yer. Oo, tank kasıyorsun kardeşim, sen içeceksin. Şey olacak da sen bir gel böyle. Tamam, ADC'leri öldü. Kim kaldı? Hala tankları var. Lan beni kesiyorsun. Alo. <laughs> Ölümsüzlüğüm geldi. Şöyle bir zıplattım bunu zıpladığı yere. Lan minyonumuz bitti ya. Gerçekten. Minyon bitti ama Lord var. Kimi bizi kesti biliyor musun? Kendini de kesti. Şey doğuyor. Nox doğuyor. Saldır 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 saldır. Clever clever clever. Nice oğlum. Nice oğlum ya. Gerçekten uzun süredir bu kadar keyif aldığım bir maç olmamıştı. Avrupa serverında yüksek MS'de oynuyoruz. Yani çok fazla orta oyunda sattılar takım. Ama yine de elimizden geleni yaptık ve takımı taşıdığımızı düşünüyorum. %13 hasar <laughs> vermişiz. Karşıdan bakayım. Yok ya, hasarımız o kadar fazla değil. Hasar build'i kasmadık. Takım savaşı katılımı %68. Alınan hasar 241.000. Takımı gayet tatlı taşıdığımı düşünüyorum. Ve şöyle diğer arkadaşların da ellerine sağlık. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlar çünkü kanalı öne çıkarmak için çok önemli. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.